Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Şu an yanımda Olcay Şahan var. Ee, Olcay, milli takımda daha önce forma giydin. Şu an milli takımı nasıl buluyorsun? Başarılı olurlar mı sence?
Milli takımımız çok iyi gidiyor. Ee, bu jenerasyon inanılmaz bir jenerasyon. Bakarsak, e, yani Hollanda maçına bakarsak oynayan futbolcuların hepsi yani Avrupa'nın çok iyi kulüplerinde oynuyor. Ve bunu e, yıllar sonra yani Galatasaray'ın e, UEFA Kupası'nı kazandığı döneme bakarsak orada da Galatasaray'ın çoğu futbolcuları milli takımda oynuyordu. Şu anda milli takımdaki futbolcunun hepsi Avrupa'da oynuyor.
Hı hı.
Ve ilk on birde Ozan'la Uğurcan oynadı Türkiye'den. Ve onlar da gelecek sezon Avrupa'da oynayacağına inanıyorum. Çok güzel bir jenerasyon, çok başarılı e, gidiyor şu an. Ve inanıyorum ki e, Avrupa Şampiyonası'nda da çok büyük bir rol oynayacak Türkiye milli takımı.
Peki bu sene kim şampiyon olur dersin? Hangi takım e, iyi futbol oynuyor?
Şimdi bu sezon en iyi futbol oynayan Beşiktaş. E, onların, onları bir adım önde görüyorum. E, oyunlarını bozmazlarsa, böyle devam ederlerse kesinlikle Beşiktaş olacağını düşünüyorum.
Peki unutamadığın bir golün var mı hala?
Benim unutamadığım bir golüm var. Evet, e, İnönü Stadı'ndaki kapanış golünü ben attım Fenerbahçe'ye karşı doksan artı üçte.
Hı hı.
O golü unutamıyorum. Sürekli de sosyal medyada karşıma çıkıyor.
Peki Oğuzhan, Cenk ve Necip dersek?
Kardeşlik, dostluk, e, unutulmayacak anılar.
Hı hı.
E, yani onların ismini duyunca zaten tüylerim diken diken oluyor.
Ee, son soruma geliyorum. Kariyerinde bugün olsa daha farklı şeyler yapardım ya da yapmazdım dediğin bir şey var mı? Yani bugün e, genç futbolculara ne tavsiyede bulunursun bu konuda?
Ben kendi kariyerimde e, bir daha aynı kariyeri yaşamak isterdim. Hiçbir şeyi de değiştirmezdim. Şu an hiçbir pişmanlığım yok.
Bir pişmanlığın yok o zaman.
E, Beşiktaş'tan Trabzon'a, Trabzon'dan Denizli'ye, Denizli'den Malatya'ya. Yani hiçbir pişmanlığım yok ve kendimle gurur duyuyorum. Çok da mutluyum. E, futbol, futbolcu kardeşlerime de tavsiye edebileceğim şey sadece inanılmaz çok çalışmaları lazımlar. Ee, başarılı olmak istiyorsan e, çok çalışman lazım ve her boş zamanda çalışmakla ve futbolla e, geçirmen lazım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.